Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te 500k para harcayacağız. FC sezonuna gidiyoruz arkadaşlar. FC sezonunun premium bileti var biliyorsunuz. Şimdi biz Mertens'i istiyoruz ve Mertens için de premium bilete yükselteceğiz. Sezonu da tamamlarsak zaten bildiğiniz üzere Ribery var. Oldukça yüksek ödüller. Devam edelim. Aslında çarpı tuşuna basarak hepsini hızlıca alabiliyoruz arkadaşlar ama ben neler aldığımızı görmek için yavaş yavaş ilerliyorum. Lala'yı alıyoruz öncelikle SGB'ye. Buradayken PlayStation kolunuzun kaydırma tuşuna basarak şimdi 10. görevi henüz alamadık ama burayı aldık. 82'ye 5 ve 1 çarpı X var. 78'e 5 ve destek ödülü var. 78'e 3 artı 81'e 5 var. Kahramanlar var. 80'e 5 var. Mertens var. Feldkamp var. 83'e 7 var. Uzun sürecek, çarpıya basıp hepsini alalım. Evet, sırayla bakalım. 20.000 kulüp üyesi. Mertens. Bakalım Mertens'i şöyle bir kontrol edebiliyor muyuz? Edemedik. Neyse. 78'e 3 satılabilir. 78'e 5 satılabilir. Retro 18'e geliştirme. 81'e 2. Feldkamp. Bayağı bir paket aldık arkadaşlar. Tüm ödülleri al diyorum. Seçmeliler var. Gölgeyi seçerim ben. Ve ödüller alındı. Galatasaray kadrom için olmazsa olmaz Mertens arkadaşlar.
Keskin pas ve ince pası var. 10 numara için harika bir özellik. Gerçi şu sistemimde 10 numara kullanmıyorum ama 10 numara kullansaydım 10 numara kullandığım takımın 10 numarası ve sonrasında forveti olurdu. SGB'de bu adam iş yapar mı? Savunması oldukça iyi. Back plus plus'ı da var. Hızı çok iyi zaten. Defansif farkındalık da 83. Uyum sağlama konusunda takımda birkaç tane Fransız var zaten şu aşamada. 91'lik oyuncuyu kullanamayız. Bunları kadroya katıyorum. Buradan bakalım ne geliyor. Buradan da 84'ü alıyorum. Şimdi kadro kurma görevlerine gittik. Vardy'de gözümüz kaldı arkadaşlar. Vardy'yi bir şekilde almamız gerekecek. 84'lük kadro ama bir tane de Tots istiyor. Tots Week istiyor. Buradan bulamadık. Bulduk şurada, tamam. Şimdi burası ne istiyor? 83'lük bir kadro istiyor arkadaşlar. 83'lük bir kadroyu vermek üzere hemen. Bir tane daha alalım.
Şimdi 500K harcadık arkadaşlar. Bir iki de paket açalım. Hızlı geçiyorum. Parladı. 86 David geldi. Parlama da 85 ya da 84 gelecek. Morentes geldi. Şimdi satılabilir 78'e 5 paketi açıyorum arkadaşlar. Parlamadı. Bir bekledim. 85'lik oyuncu. Güzel. 78'e 3 satılabilir. Parlar mı? Parlamadı. 83'e 7. Parlar mı? Parlıyor. Satılabilirdi. Yanlış görmediysem. Oblak'ın yanına biri gelecek mi? Oblak tek. Evet, satılabilir paket bunlar da. Ya 500K verdik de direkt 500K alabilir miyiz? Tabii ki hayır. Hani bir böyle beklentiniz olmasın. Ama şimdi 96'lık bir ikon oyuncuyu en sondaki Ribery için söylüyorum. 500K'ya alamazsınız arkadaşlar. Parlıyor. Van Dijk mı geldi? Yok, Hakan Çalhanoğlu'ymuş. Görüntüsünü bir Van Dijk'a benzettim. Yani o kadar paket açtık ya. Bir tane de Tots var arada.
81'e 2 paketini açıyorum. Yine herhangi bir inform paket gelmedi. 81'e 2. Ne inform bir paket ne de parlama. 97 oldu bu arada. 80'e 5 paketini açıyorum. Parlıyor. Stoper. Gabriel, hayır. Marquinhos geldi. Yanında da biri yoktur muhtemelen. Evet. Şimdi gidiyoruz kadro kurma görevlerine. Diyor ki 84 bir de TOTS. Evet, TOTS Week istiyor arkadaşlar. Bazen TOTS Week ya da TOTS sezon diyebiliyordu. Onu kontrol etmek istedim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu 3 tane paketimizi de açalım. 84'e 7 açmak için önce bunları göndermem gerekti. Bu işi tamamladık. 84'e 7. Arkadaş yine TOTS gelmedi ya. Nihat Michelini. Nihat yana Gana Paredes. İkinci 84'e 7'yi açıyorum ve Tots'u çekiyoruz arkadaşlar. Çok peşinde koştuk. Ama istediğimiz gibi bir Tots gelmiyor. Ter Stegen'in arkasında kim var? Peki. Milenkovic. Milenkovic istediğimiz gibi bir Tots değil. 84'e 4 son paketimizi açalım. Yine Tots gelmedi. Parlama bile yapmadı. Hepsi 84 geldi herhalde. Var mı böyle bu paketten çıkar diyeceğim. 84'e 3'te deniyorum. Parladı ama Tots değil.
85'e 10'u da açıyorum. Buradan da Tots gelmedi. Şaka gibi. Oblak geliyor. Aa, gelmiş Tots. Arkalarda gelmiş ama gelmiş. Tabii para etmeyen Totslar ama. 14K falan. Olsun. Tots Tots'tur. Hiç çekmemekten iyidir. 87'ye 2 de açayım. Buradan da güzel bir Tots geldi. Oblak mı geldi yine? Donnarumma ve Oblak. İki kaleci birden. Yani şu an öyle bir aman aman kaleci ihtiyacımız yok. 83 10'u açacağım. Ve videoyu da burada tamamlayacağım. Son Tots'umuz arkadaşlar. Kim bu? Tone'nin yanına Sels geldi arkadaşlar. Çift Tots açtık. Tots sezon açtık. Güzel. Fena değil. Ne kadar ediyor? 40K veriyorlar. Bu ne kadar ediyor? 20K da bu ediyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.